Herkese merhabalar arkadaşlar. AteşTech olarak şimdi size yeni gelen saatlerimizden H W yirmi iki konuşma özellikli akıllı saatimizi tanıtacağız. Saatimiz silikon kordonlu, silikon kayışlı, değiştirilebilir silikon kordonludur. Şöyle gösterelim. Saatimiz WearFit Pro programını kullanmaktadır. E, ufak ufak kısa kısa tanıtımını yapayım. Şimdi WearFit Pro programını indirdikten sonra önce kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra gerekli adımları izliyorsunuz. İşte boy, kilo e, vesaire soruyor. Onlara girdikten sonra böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Böyle bir ekranda ilk yapmanız gereken ekipmana tıklıyorsunuz. Şurada cihaz ekle var. Cihaz ekleye tıklıyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. Biraz bekliyoruz. H W yirmi iki olarak çıktı. Basıyoruz. Biraz bekliyoruz. Bağlantı başarılı. Tamam diyoruz. Biliyorum diyoruz. Daha sonra Bluetooth'a girip Bluetooth'a da bağlamamız gerekiyor. <clears throat> Şöyle gelelim. Kullanılabilir cihazlar diyelim. Bunun içinden şöyle gösterelim. Yukarıdan aşağı bastığımızda şurada Bluetooth simgesi var. Telefon Bluetooth. Buna bir kere basıyoruz. Yeşil oldu. Tekrar ara diyelim. Watch Call diye çıktı. Bastık. Eşleştir dedik. Eşleşme oldu. Şimdi arkadaşlar, saatimizin en büyük özelliğini söyleyeyim. Ee, diğer akıllı saatler gibi şarjı üç dört saatte bitmiyor. Ee, ben bunu yaklaşık iki, iki gündür, yani hatta üçüncü gün oluyor ama ben size yine iki gün söyleyeyim. iki gündür test ediyorum. iki günde giden şarj ortalama yüzde elli gitmiş. Ya tabii ki ben bunu biraz daha e, nasıl söyleyeyim, tasarruflu kullandım. Titreşimini kıstım, sesini kıstım, e, saat ayarının aydınlatmasını biraz kıstım. Aslında çok güzel saat ayarının şu an aydınlatması. Ama ben biraz kıstım. O şekilde kullanırsanız iki gün çok rahat gidiyor. Saatin yan tuşu aktif. Yani şöyle baktığımız zaman küçültüp büyütebiliyor. Şöyle basalım. Ee, sağdan sola doğru attığımız zaman kalp atış hızı, veriler gibi, hava durumu gibi özellikler çıkıyor. Ayrıca şurada bileşen ekleyebiliyorsunuz farklı özellikleri.
Ana sayfa dedik. Soldan sağa yaptığımız zaman kısa yollar çıkıyor arkadaşlar. Telefon arama, hesap makinesi, ayarlar. Buraya da yine bileşen S M S gibi, WhatsApp gibi bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Şöyle gelelim. Şimdi e, uygulamayla alakalı bir şey göstereceğim hemen size. Geri gelelim. Şimdi uygulamada ilk yapmanız gereken bildirimleri açmak. Bildirime tıkladık. İzin ver dedik. Biraz bekliyoruz. Videoyu özellikle uzun tutuyorum. Bütün ayrıntıları anlatmak için. Şurada e, telefon, S M S, WhatsApp, WeChat gibi özellikler var. Bunların hepsine ya da hangilerini istiyorsanız izin verebiliyorsunuz. Böyle bir durumda Wear Fit'i açın. Yani e, girdiğiniz zaman bu telefon biraz e, güvenlikli olduğu için muhtemelen bunu kabul etmeyecek ama şöyle geri gelelim. Şöyle geri gelelim. E, WhatsApp. Arkadaşlar şu olay e, bizim telefonla alakalı bu arada. Yani sizin telefonda sürekli bir kere açtığınız zaman direkt hepsini kabul edecek zaten. E, bu şirket telefonu olduğu için biraz sıkıntı veriyor. Geri dedik. <clears throat> İşte telefon, S M S, WhatsApp. Ya buradan istediğiniz bildirimi açabiliyorsunuz. Geri diyelim. Onun haricinde burada başka bir ayar daha göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle gelelim. Bildirim, sağlık, e, diğer ayarlar, fotoğraf, diğer ayarlara bakalım. Burada ne var? Saat uyandırma, on iki zaman, zaman bunu da geçelim. Benime gelelim. Ne var burada? Size gösterebileceğim. Kişisel bilgi kurmak. Geçtik. Harekete gelelim. Burada e, fiziksel aktiviteler var. Evde burada yaptığınız fiziksel aktivitelerin hepsini buraya otomatik olarak kaydediyor. Ekipmanda yine size göstereceğim bir şey var. Onu bulmaya çalışıyorum. Sık görüşülenler diye bir şey var arkadaşlar. Şuraya tıkladık. Şurada artı işareti var. Buraya tıkladık. Buraya herhangi birini örnek veriyorum. Tıkladık. Bunu buraya tıkladıktan sonra telefonun kısa yoluna e, bu kişi geliyor. Bu kişi istediğimiz zaman buradan arayabiliyoruz. Şöyle bir tane daha yapalım. Sık görüşülenler. Şöyle yapalım. Hatta yapabilirsem size bir tane göstereceğim şimdi.
Bulabilirsem, bulamazsam göstermeyeceğim. Tamam. Şimdi şöyle geri gelelim. Geri gelelim. Telefonu, e, şimdi saate geçelim. Uygulamada başka böyle ö-, çok önemli bir şey yok. Hava durumu vesaire var. Bunları kendiniz zaten bakabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Anormal bir şey yok. Tuşa bastığımız zaman, e, açıldı. Şimdi burası saatin arayüzü. Burayı da göstereyim size kısaca. <clears throat> Saatin içinden göstermek daha iyi ama içine girelim öyle gösterelim. Burası menüsü. Menüde müzik dahil her şey var. Müziği de göstereyim. Müzik, müziğe tıkladık. Örnek veriyorum. Müziğe geçtik. Ben mesela Spotify kullanıyorum. Spotify kullanıyorsanız direkt Spotify'dan müzik açtığınızda ya da YouTube'dan bir şey açtığınızda buradan, e, direkt çalmaya başlıyor. Play dediğinizde de çalmaya başlıyor. Genelde soldan sağa hareket geri tuşu olarak biliniyor. Yani, e, geri, e, tekrar menüye dönüyor. Şöyle gelelim. Telefonu işaretini gördünüz. Tıkladık buraya. Şu bakın buraya sık görüşülenler olayına buraya tıkladığımızda, e, kişi çıkıyor. İsterseniz şuraya tıklayıp birini şey yapabiliyorsunuz. İşte istediğiniz birini arayabiliyorsunuz. Bunu da geçelim. Şuradan tekrar geri, telefon mu geliyor? Dur, kapatma, kapatma, kapatma. Hatta buradan size telefon çağrısını da göstermiş olayım. Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Efendim. Aleykümselam.
Abi bu Amazon'un kargosu için aramıştım seni. Ne yaptın onu?
Ee, sonra konuşalım mı? Sonra konuşalım. Ee, ben sizi ben seni bir beş dakika sonra arayayım, olur mu?
Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Vallahi bu da işin üstüne geldi. <laughs> Ee, arkadaşlar güzel oldu aslında. Yani video üzerine bir arama geldi. Aslında ben uçak modunu aldım sandım ama almamışım. Neyse, onu da görmüş oldunuz. Şöyle geçiyoruz. Saate tıkladık. <clears throat> Buradan da size bir şey göstereceğim ama göstermeye çalışıyorum. Umarım gösteririm. Saat arayüzü değişme. E, saat arayüzü değişmek için burada saat simgesine basılı tuttuğunuz zaman on saniye, on beş saniye sa-, saat arayüzü geliyor. Buradan istediğiniz stili kendiniz seçe-, seçebiliyorsunuz. beş altı tane stil var. Şöyle gelelim. Şunu kullanabiliriz. Yani başka ne var? Şu da güzel. Şunu kullanalım.
Mesela bu arayüze geçtik. Ee, WhatsApp bildirimleri vesaire geldiği zaman aşağıdan yukarı yaptığınız zaman burada bütün bildirimler gelir. Yukarıdan aşağı yaptığımız zaman burada işte ekran ayarı, kilit ayarı, e, kapatma açma gibi işlevleri var. Soldan sağa yaptığımız zaman kısa yol demiştik. Sağdan sola yaptığımız zaman da yine şu özellikler var. Bunları görebiliyoruz. Burada önemli olan hususlardan bir tanesi de e, telefonu, yani saati daha tasarruflu kullanmak için bence ben öyle kullanıyorum. Ayarları bulursam ayarlar kısmında karartma, parlak ekran süresi falan var. Bunları kısın. Telefon ayarı, rahatsız etmeyin, ses ve titreşim var. Ses ve titreşimde ben bence en güzeli titreşimi şeye almak. Hava durumuna mı girdik yanlışlıkla? Soldan sağ yapıp geri gidelim. Şöyle gelelim. Titreşime geleceğim. Bulabilirsem. Ses ve titreşim. Yanlış yanlış yerlere giriyoruz ama. Dur bakalım. Şu elle yapayım. O elle yapamıyorum ben. Mesela bunları birinci seviyede kullanın. Mesela şöyle bence çok iyi. Ee, telefonun şeyin, her seferinde telefon diyorum. Saat şarjı çok daha iyi gidiyor. Ortalama iki gün şarjı gidiyor. Telefon görüşmesini anlatacaktım ama üstüne de geldi. Ses çok güzel geliyor. Çok güzel gidiyor. Müzik dinleyebiliyorsunuz. Ee, yine diğer saatlerde olduğu gibi nabız ölçme, e, kalp, tansiyon ölçme gibi özellikleri var. Fiziksel aktivitelerin hepsini kaydediyor. Hepsini e, yüzde yüz doğru olarak kaydediyor. Önemli olan da bu. Tüm pazar yerlerinde mağaza adımız AteşTech, internet sitemiz w w w nokta ateştek nokta com nokta t r. Ee, başka ne vardı? Instagram adresimiz et ateştek. E, son olarak bir şey daha söyleyeyim. İnternette bunun e, çok farklı versiyonlarını görüyor olabilirsiniz. H W yirmi iki yazıyorlar ama aynı ürünü göndermiyorlar. Uygulamada zaten H W yirmi iki yazması lazım. Onun haricinde işte kul-, kullanma kılavuzunda yazacak. Burada saati tanıttığınız zaman orada yazacak. Bunlara mutlaka bakın. Ve ürünün şarj ömrü önemli. Aldığınız ürüne lütfen dikkat edin. Çok da güzel şekilde kullanabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.